Herkese merhaba, ben FakeDead ve yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Rogue Legacy oynuyoruz. Çünkü henüz Super Hardcore'da bütün icatları yetiştiremedim. Bir bölüm daha bunu oynayacağız. Yeni bir şeyler var mı? Yeni bir kaskımız var. Night Helm. Fena değil o kadar aslında. Başka kıyafet olarak yeni bir şey yok. Yeni pantolon var ve yeni bir şey var. Pelerin. Fena değil. İlk elimizi oynayalım bakalım. Bu sanırım şu anda görünmez olabiliyor. Evet. Nasıl işe yarar bilmiyorum ama. Deneyeceğiz. Başlıyoruz. Ses ayarı umarım çok değişmemiştir. Ki sanmıyorum o kadar değiştiğini. Hop. Güzel gidiyoruz şimdiye kadar. Hop. Hop. Aa, niye bir türlü vuramadım ya? Heh, tamam. Oh. Ve ayrıca çok yakın zamanda başka birkaç tane daha oyunda seri başlatacağım. Hop. Dikkat. Heh. Boom. Yukarısı çok kalabalık. Ama sandık da var. Ne yapsak? Şuradan şöyle atlasak şunu bir daha. O. Au. Ah. Çok fazla ateş vardı. Öf. Heh. Ah. Ne zormuş. Tamam. Öldüler ve de yukarı. Görünmezliği kullanabilirdim aslında ya. Niye kullanmadım ki? Au. Niye bir anda bu kadar zorlaştı buradaki bölümler acaba? Böyle zor değildi diye hatırlıyorum en azından ben. Gerçekten zorlaştı gibi. <laughs> Hop. Au. Bu defa mı böyle denk geldi acaba zor? Öf. Çok abartı. Oo, bir tane daha şey geldi.
Hop. O iki tane şeyden geldi. Öf. Hah. Oh be. Bu kötü gitmedik ama çok zor bölümler geldi hep. Sanırım hala öyle gelmeye devam ediyor. Neyse zamanla alışırız. Bizim daha iyi alışmamızı sağlar en azından bu bölümler. Zorluğa. Değil mi? Yukarı bakacağım. Şu uçma işini bayağı kullanıyorum ya. Au. Ya daha tam alışamadım. Bir de ona tam alışsaydım çok daha iyi olacaktı. Güzel. Fena değil. Oo. Bunu öldürürüm ya. Bir şey yapamıyor zaten şu an. Güm. Au. <laughs> Ben bunu beklemiyordum. Tamam. Yine bayağı yaratık öldürmüşüz. Enter. Uuu. Bu bayağı iyi gibi. Buradan hangi gelişmeleri açsak? Armor up var. Daha az hasar almamızı sağlıyor. Bu Down strike up. Aşağı doğru vuruşu güçlendiriyor sanırım. Şimdilik ben bir şu maksimum zırh giyebilme şeyini artırayım ve böylelikle bir tane daha eşya giyebiliriz ki o da kıyafet olabilir. Ama canımızı 30 eksiltecek. Bu ne kadar eksiltiyor? Bu da 30 eksiltiyor. Zaten hala zırh yetmiyor giymeye. Yok, giydim. Evet, canım 72 kaldı. Ama sanırım şimdi yaratıklardan daha çok can emeceğim. Bence değer. Yaratıklardan daha mı çok can emeceğim şimdi? Oo. Bu Shinobi'ymiş. Evet, ışınlanabiliyor. Çok süper. Işınlanabiliyoruz. Müthiş. Hop. Au. Ama dörder dörder de can dolduruyoruz ya. Oo, süper. Işınlanmamız da var. Müthiş. Hop.
Oh. Bayağı zorlaşmış nedense ya buralar. Bu kadar zor değildi. Dikkatli oynamam lazım. Şuradan gideceğim. Tepedekileri de kıralım. Bir şey çıkmadı. Yeni bir şey. Knight Chestplate. Au, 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 au. Oh, son anda. Aa, onu görmedim. Unuttum ya. Öf. Öf. Alışamadım. Sinir oldum. Boom. Up. <laughs> Alışamıyorum. Tamam, yukarıya çıktık. Take no damage. Tamam. Aa, unuttum yine sağa doğru gitmemem gerektiğini. Öldüm bile. Ah, tamam. Ne var? Miner var. Ha, bir tane daha şey var. Shinobu. Shinobi. Shinobu başka bir anime karakteri. Karıştırdım. Shinobi bu. Monogatari serisinden. Yeni zırhımız bu. Fena değil. Hiç fena değil hem de. Hem zırh veriyor hem de canımızı azaltmıyor. Yani onu da giyebiliriz ama ben şu can emme işini gayet sevdim. Eğer yaratıkların saldırısından doğru düzgün kaçabilmeyi de öğrenirsek müthiş olur yani. Şimdilik direkt böyle gireceğim. Kaybedecek bir şeyim yok. Sadece azıcık para. Tamam. Bunlar canımız... Oo, bir dakika. Bir de bu karakterin kendi özelliği eşyaları kırdıkça MP'si doluyor. Canavarları öldürdükçe de canımız doluyor ve ışınlanma özelliğimiz var. Eğer canımı boş harcamazsam bu karakter müthiş olabilir. Hem canımızı hem MP'mizi bedavaya doldurabiliyoruz çünkü. Ne slime o? Slime takıldı sanırım.
Pekala. Fena gitmiyoruz. Uçma özelliğinin süresini artırmamız çok fazla işe yaradı gerçekten. İyi bir karar verdik derken ben çok saçma sapan bir yerde canım giderdi. Beklemekte. Önemli değil ama hem de hiç önemli değil. Ama can işinde, MP işinde halledebiliriz bu karakterle kolaylıkla. Aa, o çok aşağı gitti. Ne yapıyorum ya? Hala alışamadım, sinir oldum bir garip kontrolleri. Uçma işini. Tamam, şimdi hasar almadan yaratık öldürmem lazım. Üf, canım ne kadar kaldı. İyi. Bana değmiyor sizin mermileriniz. Tabi böyle bir manyaklık yapmadığım sürece. Heh. Tamam, canım doldu biraz. Uuu, birazdan çok daha fazlası doldu hatta. Şunları da öldürünce boom. Daha fazla para. Uuu. Vay. Blood Cape. <laughs> Yukarıda ne var? Aa, sandık var. Oo. Ohoho, hareketleri görüyor musunuz? <laughs> Işınlanarak, tamam. Süper. Şimdi boss için hazır mıyız? Bence hazırız. Canım full gelseydim çok daha iyi olacaktı ama şansımızı deneyelim. Çok dikkatli olmamız lazım. Canımız çok gidiyor çünkü bu karakterde derken. Şimdiden bu kadar canım gitti. Hadi, çok az kaldı. Evet. Haha. Öl. İşte bu kadar. Uuu. Ha. Yes. Woohoo. İşte bu. Böyle adam olacaksın boss. Boss'u yendik. İnanılmaz. Devam ediyoruz. Hiç umudum yoktu gerçekten yenme gibi ama Böyleyken aşağı doğru vuramıyor muyum? Evet, uçarken aşağı doğru vuramıyorum. Benim yaptığım hata oymuş. Önemli değil. Take no damage. <laughs> Görev hasar almamaktı ve direkt öldüm. Tamam. Bakalım nelerimiz var. Kalkanı var. Fakat renk körü. Renk körlerinden nefret ediyorum. Hayır. Boyu çok büyük. Ha, bu da çok az vuruyor. Neyse. Çok az vuran arkadaş alalım. En azından çok para kazandıracak bize. Şimdi bizim 2701'imiz var. Bunu mantıklı bir şey için harcamak istiyorum ben. Lich alacağız. Yeni karakter çeşidi. Lich. Oo. Her birisini öldürdüğümde Lich'in canı doluyormuş. Normalde hiç özel bir kılıç giymeden. Ki o kılıcı da giydirirsem hayvan gibi canı dolar. Lich karakterlerinin. Müthiş bir şey açtık. Yani Lich'i geliştirebilirim. 3000 istiyor bu, hayvan gibi para istiyor. Yani zırhımızı artıralım 455'e. Neden olmasın? Zırhlarımızı artırırız. Daha sonra şu üsttekine. Potion up. Magic damage up var. Can artırma var. MP artırma var. Can artırma alalım bir de. Tamam. Güzel. Bu kadar parayla herhalde alabileceğimiz bir şey yoktur. Blood Cape var, evet. Aa, çok azıcık daha para olsaydı alırdım. Neyse. Biz yeniden girelim. Hiç önemli değil. Paramız gitti. Umurumda değil. Evet, başlıyoruz. Düşünsenize bu karakterle boss'u öldürürsek ne biçim bir şey gelir. Para. Bu karakterle her şey çok daha fazla para veriyor ya. Zengin oluruz. Herhalde. Au. Aa, değmedi. <laughs> Değmesi lazım onun. Tamam. Birinci yere geçtik şimdi. Çok büyük bir hata yaptım. Uçmama çok fazla güvendim. Bu ne? Ha, yine müzik, aynı müzik. Oo. Oo. Au. Hop hop. Au. Çok kalabalık. Kafam karışıyor. Au. Of.
Oo. Lich karakteri çıktı bir tane. Hem de çok zeki oluyorlarmış. Bana uyar. Gerçekten uyar bana. Şu anda bu parayla hiçbir şey yapamayız ama onu çok iyi biliyorum. Bir de zaten bu kılıç var ama bu zaten kendisi can emebiliyor yazıyor. O yüzden canı zaten çok azmış. Baksanıza 49 kaldı canı. Canını daha da azaltmayalım. Ben normal zırh mı giydirsem? Yok ya, böyle gitsin. Canı iyice azalsın. 50 canımız var. 49 yani, yaklaşık 50. Çok az canımız var ama çok da fazla da can emiyoruz yaratıklardan. Çok üst üste dayak yemezsek iyi olmamız lazım. Aa, bir boss'u bir daha oynayamıyor muyum? Orası hep yanık olarak kaldı şuradaki ışık. O zaman bir boss'u bir daha oynayamıyorsam kötü yani benim için. Para açısından en azından. Onu bir deneyelim bir ara boss kapısı bulunca. Aa, maksimum canım artıyor. Vay canına. Dur. Gerçekten öyle mi, ben mi yanlış gördüm? Maksimum canım artıyorsa bu karakterde... Uuu. Gerçekten maksimum canım artıyor. Müthiş ya. Maksimum can artırıyoruz. Canavarları öldürdükçe. 69 oldu canım şimdi. Çok yaratık kesersem canım inanılmaz fazla olacak. Hasar alınca acaba maksimum canım da azalıyor mu? Bilmiyorum ama. Sanmıyorum da. Ha, küçük değiliz. Küçük olsaydık şuradan geçerdik. Bunun özelliği ne işe yarıyor? Ne işe yaradı? Ha, vay. Uhu. Karga. Karga karga. Çok iyiymiş. Oo. Hayır, teşekkür ederim. Ama orada da Fairy Chest var ya. Şansımızı denesek mi? Birazcık daha MP'm olunca geleceğim. 40 MP'm olursa özelliğimi kullanıp zaten çoğunu hallederim. Heh, MP geldi. Hadi şansımızı deneyelim. Ya da canım biraz artırıp da geleyim. Ve burada da yaratık yok sanırım. Şuraya bakayım. Pekala. Ufak bir takılma oldu. Önemli değil. Soldan gidelim. Yine hiçbir şey yok. Burada maksimum canımı artırmak için yaratık istiyorum. Oh. Bu da biraz abartı bir yaratık oldu sanki. Au. Au. Sakin ol. Of, yenildim. Defans da çok düşükmüş. Onu anladım. Ama çok müthiş bir karakter. Gerçekten bayıldım. Bir daha gelirse kesinlikle alırım.
Bunu oynayalım. 289 paramız var. Hala hiç fazla değil. Oldukça az. Hiçbir şey alamayız bununla. Bunu alacağım ben muhtemelen. Daha fazla para kazanmamızı sağlıyor. 1350'ye param olunca. Hadi girelim. Bu da sanırım son elimiz olacak. Güzel. Fena değil. Pow, pow. Tabloda da bir şey yokmuş. Oo. Aşağı ineriz de. Uhuhu! O ne biçim bir inişti öyle. How. Nasıl geçtim oradan? Hop. Biz de canımızı böyle doldururuz. Değil mi? Boom. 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 Aa, orada göz mü vardı ya? Görmedim. Hop. Oh. Aa, yukarıdan kemik geldi bir tane. Hı. Süper. Süper, müthiş. Bu bölüm çok inanılmaz bir bölüm oldu. Yeni bir kitap. Journal Entry 7. Oo, bir tane daha. Üst üste iki defa. Ha. O şeytan mı? Oo, yok. Onları öldüremeyiz henüz. Sanmıyorum hiç. İyi uçuyoruz ya. Gerçekten uzun süreli. Kendimizi çok büyük saldırı altında hissedersek görünmez olabiliyoruz bu karakterde. Hiçbir sorun yok yani bunun için. Aa, daha yeni gelmişti.
Her canavar bizim için can demek. Au. Diken de değdi. 10 tane daha. Aslında artık bu ormanlı alanda dolaşabiliriz bence iyi kötü. Artık o kadar da güçsüz değiliz. Hoppa. Evet. Artık buralarda dolaşabiliriz. Hop. İşte şunlara çok sinir oluyorum. Heh, arkasından vurunca hemen öldüler. Güzel. Soldan. Oo, hepsinden bir şey çıkıyor. O kafa ne yapacak? Au. Dur. Heh, öldü. Parayı alacağım diye. Ha. Dikkatlice. Heh. Geçti. Şunları da kıralım. Ve bu taraftan. Yine boss. Bence şansımızı deneyelim. Orada da fairy chest var. Şuradan canımı doldururum. Belki buralardan da can çıkar. Direkt bütün özelliklerimi üstüne atacağım bunu. Aa, bir daha giremiyorum boss'a. Eğer buradan kurtulabilirsek fairy chest'i alacağız. Bütün yaratıkları öldürürsek. Au. Tamam. Başka yaratık kaldı mı? Bu daha dolu varmış. O. Başka? Kalmadı herhalde. Uhu. Haste Rune. Çok iyi. Aşağıya bakalım. Aa. İki vuruşta ölmedi. Tahmin etmemiştim o kadar uzun sürede öleceğini. Yine mi aynı yere geldik ya? Bir haritaya bakayım. Evet, aynı yere gelmişiz. Bir şu sol tarafa bakabiliriz. Ya da sağdan gidebiliriz. Sağdan gidelim ya. Hiç doğru düzgün bakmadık zaten bu jungle ortamına. Jungle mı diyeyim yani? Başka ne diyebilirim ki? Ama şu koşma özelliği yerine şunu aldığıma ben memnunum, şu uçmayı aldığıma. Çok fazla kullanıyoruz zaten.
Mesela burada. O olmasa durumumuz ne olurdu yani? Değil mi? Tamam. Canımız da azalmış ya. Bu ne yapıyor? Taş çıkartıyor. Burada şey sallayan bir arkadaş var. Au. Canım acıdı. Öleceğim. Görmediğimiz bir boss. Silver Helm. Bir sürü para. Ve daha önce hiç görmediğimiz bir boss. Biraz da can. Ama boss'u görelim ya. Canımı doldurayım diye oraya gidecektim ama boss'u da görmek istiyorum. Boss ne? Wow. Alexander. <laughs> Sakin ol Alexander. Aa! <laughs> Fena gitmiyorduk ya. O kadar az canlı yarı canlı giderdim. Hiç fena değildik. Fakat burada da bunun sonu geldi sanırım. Oo. Yine bir tane daha leech aldık. Burada ben şimdi bir şey geliştirmeyeceğim. Onun yerine. Ya da şunu mu alsam? Zaten ona para yetmiyormuş. Şu yeni bulduğumuz silahlardan birini alabiliyorsak onu alalım. Ha, şu Silver Helm var. Ama Knight Helm daha iyi muhtemelen. Yok. Silver Helm daha iyiymiş. Kask alabiliriz. Başka ne bulduk? Rün bulduk sanırım. Rünlere bakalım. Yeni bir şey. Bu ne? Ha, daha hızlı hareket etmemizi sağlıyor sadece. Ben şimdi uçmaktan memnunum. Daha hızlı hareket etmektense. Dolayısıyla kendimize güzel bir kask alacağız. Tabii ki şu anda giyemiyoruz. Çok fazla ağırlık taşıyamayacağım için. Fakat şu ağırlık işini de hemen şuradan halledeyim ben. Biraz daha yükseltelim şu benim maksimum ağırlık taşıma şeyimi. Daha sonra şimdi bir giymeyi deneyelim. Heh, giy. Çok iyi. Kaskımızı da giydik. Artık bölümü de burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.